TÜMOSAN Konyaspor, Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında beş Ekim Pazar günü deplasmanda Kasımpaşa ile oynayacağı maçın hazırlıklarına devam etti. Kayacık tesislerinde teknik direktör Recep Uçar yönetimindeki antrenmanda futbolcular pas ve taktik çalıştı. Antrenman öncesi gazetecilere açıklamalarda bulunan Uçar, ligde her maçın zor olduğunu söyledi. Farklı sonuçların alındığı ligde bu hafta Kasımpaşa ile karşılaşacaklarına değinen Uçar, zor bir maç bekliyor. İçeride, dışarıda kiminle oynarsak oynayalım kurguladığımız oyunu sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Bu maçta öyle olacak. Genel olarak hazırlıklarımız iyi geçiyor, moralimiz yerinde. Hafta sonu taraftarımızı mutlu edecek bir netice ve moralle milli araya girmek istiyoruz, dedi. Yeşil beyazlı orta saha oyuncusu Melih İbrahimoğlu da Kasımpaşa maçına iyi hazırlandıklarını belirterek taraftarımızı mutlu etmek için bu haftada galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Kazanmak üzere çalışıyoruz, diye konuştu.